Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yıldızname videosu hazırladım. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyeti niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına öngörülerim. Bakalım siz değerli izleyenlerimi neler bekliyor. Çok fazla uzatmadan bugünkü durgörü enerjim sizlere neler söyleyecek, bunları yorumlayacağım. Siz değerli izleyenlerim, şöyle bir bakayım genel olarak, şöyle birkaç saniyenizi alayım arkadaşlar. Şimdi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma biraz hareketli geçecek. Biraz böyle sakladığın, üzerini sakladığın bazı işlerin seni böyle meşgul edebilir. Biraz kafana taktığın konularda hareketli bir haftaya geçiş yapıyorsun. Yarım bıraktığın evrak, dosya, iş, ilgilenmen gereken işlerin var ise bu hafta onlarla ilgileneceksin. Burada bir derleme, toplama, düzenleme var. Özel hayatınla bağlantılı olabilir, iş hayatınla alakalı olabilir. Evrak, dosya, vergi, geçmişe ait borçlar, birçok konu burada kolektife bakıldığı için kendinize uyan alın. Size uymayanları da bana değil evrene gönderin. Burada bu hafta hareketli ve tempolu olacak olduğu gösteriliyor. Ve her şeyde burada sanki böyle bir günah keçisi sensin. Sürekli seni suçlayan, her şeyde burada sen suçluymuşsun gibi ithamda bulunan ve dik cevaplar veren, enerjini burada sömüren bir kişi var. Böyle kumral tenlerde bir kişi olarak gözüküyor. Evladın olabilir, kardeşin olabilir ve bu kişi sana karşı böyle konuşmaları, yaklaşımı olsun soğuk ve sert bir enerjide. Ama bunun aranızda bir kulaktan doldurulma bir haberleme ya da kulaktan doldurulduğu için mi bu şekilde yaklaşıyor diye sorarsanız bana, evet, çünkü gerçekten çünkü böyle hafif balık etli orta yaşlarda, bu belki bir hala olabilir, belki de bir arkadaşı olabilir, büyük bir arkadaşı vardır ya da arkadaşının ablasıdır. Sanki birileri bu kişiyi yalan yanlış yönlendiriyor ve dışarıda gördüğünde evde uyguluyor. Aranız düzelecek çünkü sen sabırlı, naif bir şekilde onun yanında olduğunu da görüyorum ayrıyetten. Evet, bir iş kapın olsun. Artık böyle yük oluyorum ve burada kendini yetersiz hissettiğin, kaygılar hissettiğin bazı noktalarım var. Gerçekten biraz çekimser kalmış olduğunu görüyorum. Bunalmış olduğunu görüyorum. Sanki bir kaos içerisindesin. Ama bu kaos bir bitsin diyorsun. Gerçekten sınanmaktan, ben bu olayların içinde tek başına mücadele vermekten yoruldum diyorsun. Seni böyle sürekli geriye çeken bir enerji var. Sürekli geriye çekiyor.
Ve hep gerileme yaşıyorsun. Hiç ileriye gidemiyorum diyorsun. İş görüşmelerine gidiyorum, görüşmeler yarım kalıyor, bazı şeyler istediğim şekilde ilerlemiyor gibi sürekli seni bir enerji çekiyor. Ve siz değerli izleyenlerim güçlüsün, azimlisin, hırslısın ama biri arkandan sürekli bir gölge seni çekiştiriyor. Bu gölge gerçekten seni gittikçe de rahatsız etmeye başladığını görüyorum ama bir iş kapım olsun diyerekten niyet aldıysan, sınandım artık gerçekten yoruldum. Hep gerileme, hep gerileme ve gerçekten burada planlarım olsun, hayallerim olsun, gelecekle ilgili istek ve arzularımda hep bir yarım kalmışlık var. Ama burada bir 4 rakım var. 4 gün, ayın 4'ü olabilir. Yani arkadaşlar 4'ü, 14'ü, 24'ü olabilir. Burada hayırlı bir görüşme olabilir. Belki saat 4'te de olabilir. Bu görüşmeden sonra gerçekten bu görüşme sana iyi gelecek. Bu görüşme yapılacak. Olumlu bir sonuç alacağını da görüyorum. Belki o kadar görüşmeler yapmışsın ki artık böyle bir umutsuz, enerjin düşük bir şekilde ilerliyorsun. Ama bu gideceğin yer sana hayırlı bir kapı açacak olduğunu, hayatını kolaylaştıracak olduğunu görüyorum iş konusunda. Eğer bir iş değiştirmek istiyorsan, iş yerinde bu sıkılmışlığı yaşıyorsan, paranın emeğinin karşılığında alamıyorsan bir yol yapacaksın. Kısa mesafeli bir yol ve o yol bir K, V ve M harfinde bir kişi sana bir iş önerecek. Ama bu iş gerçekten güzel bir iş ve bu işi de kabul edecek olduğunda görüyorum. Ayrıyeten böyle iki iş de yapabilirsin. Evet, küs ve iletişim olmayan ve küs ve iletişim olmayan ve bunun dahilinde dargın olan ve ikinizsiniz ve altta bir kişi daha duruyor. Yani bu üçüncü aile etkinler olabilir. Burada bir anda böyle düzeninizin dağıldığını görüyorum ve bir anda hayatın düzken terse döndüğünü görüyorum. Ve burada gerçekten şok etkisiyle böyle bir kalabalıkların içerisinde kalmışsın. Sanki şok etkisiyle bittiğini görüyorum. Ve beklemediğim bir hamleler yapılmış olduğunu görüyorum. Sizin bu ilişki nazara gelmiş. Siz kalabalık bir ortama katılmışsınız. Bundan böyle 2-3 vade öncesi 2-3 günlü bir süresi arkadaşlar. 2023'te olabilir. 2 ile 3 rakam var. Kalabalığa katılmışsınız. O kalabalıkta siz bir göze gelmişsiniz. Bir anda sizin düz giden her şeyiniz terse dönmüş. Bu bir nazar etkisi olduğunu görüyorum. Böyle türbanlı, hafif renkli gözleri olan, düz suratlı bir C, bir de N, E, bir de arkadaşlar burada R harfinde bir bayanın nazarına gelmişsiniz.
Bu yüzden o bayan da tam böyle sizin böyle bir o kişi sıkıntılı ve zaten huzursuz bir insan olduğu için belki isteyerek, belki istemeyerek nazar etmiş de olabilir ama siz bir nazara gelmişsiniz. Bir anda birbirinizi soğuk ve itici görmüşsünüz. Ani kararlar almışsınız. Evliyseniz boşanmayı siz istemişsiniz. Bir anda bir şeyleriniz Arap saçına dönmüş ve bir kişi çekip gitmiş olduğunda söyleyebilirim. Öyle de hamleler var ki yani çok fazla burada etkenler var ve bununla beraber siz değerli izleyenlerim ve bununla alakalı şimdi burada aile etkeni de var. Aile kalabalığına da katıldınız. Aile ziyaretine de gittiniz. Ya da burada dış etkenlerden kaynaklı bir nazardı bilemiyorum ama bu etkisinde kalmış olduğum birkaç kişi daha çevresinde var. Anlaşmazlıklar ve burada yarım kalmışsınız, çok karmalar var. Ve peki ne düşünüyor? Yani ne olacağız? Belki de senin ex partnerindir, sevgilindir, çok sevdiğin bir arkadaşındır, değer verdiğin bir kişidir, evladındır bilemiyorum. Peki ne olacağız? Yani biz ne olacağız? Bu süreç hep böyle mi gidecek? Yani ben bunu hep bu şekilde mi bekleyeceğim? Biz nereye varacağız? Yani o benimle konuşmuyor, ben onunla konuşmuyorum. Engel var, o gitti. Bir araya gelemiyoruz. Bir türlü biz uzlaşamıyoruz. Sonumuz ne olacak? Peki diyorsun. Ama şöyle bir durum var. Karmalar var, nazar karması var. Çevrenizdeki insanların etkisi var. Peki ne düşünüyor? Her şey olduğunu düşünüyor. Sen onun için çok değerlisin ve çok da güzel, çok da iyiydiniz. Ve çok tesadüf bir ilişki. Bizimki çok mucizevi bir ilişki. Biz diyor, biz gerçekten burada çok da emek verdik. Biz bu noktaya nasıl geldik o da bilmiyor. Ve burada gerçekten problemler yaşanmış ve problemler de olmuş. Gözyaşı dökülmüş ve hep sorunlar, problemler aslında konuşulması gerekenler hep geçiştirilmiş olduğunu da görüyorum. Ama şimdi bu kişi tecrübe, burada olgunlaşma ve eskiye ciddi bir şekilde özlemi var. Yani tekrardan hayata geçirecek sizinle ilgili planlar olduğunu görüyorum. Aranızda soğukluk, küslük istemiyorsan, burada bir durum var ise ona verdiğin değer, onun için daha evveliyattan gönderdiğin dualar ve onun için yaptıkların, bakın bu kişi kafasına dank etmiş ve burada adım atacak mı? Kesinlikle atacak. Çünkü buradaki sıkıntı ama önümüz aydınlık olduğunu görüyorum. Bu kişi adım atacak. Başkalarını da dahil etmeyecek. Eğer burada aile dahilse, çevre faktörü dahilse artık kimsenin de ağzına bakmayacak, kimseyi de dahil etmeyecek. Ve buradan gerçekten bir ve kumral tenlerde arkadaşlar E ve R harfinde bir kişinin de maskesi düşecek onun çevresinden ki düşmesi de gerekiyor zaten. Siz çok uyumlu, böyle gerçekten birbirinize çok iyi gelen, az da kanaat eden, verimli ve fedakar bir çiftmişsiniz desem yeriymiş. Ama şimdi buraya nazar da değmiş, üçüncü etkenler de var. Sürekli onun tarafı ve onun kalabalık çevresi vesairesi, parayı elde tutamaması, tamah edememesi, birçok sıkıntı var. Anlatabiliyor muyum? Bunlar hepsi toy enerjideymiş. Bunun toyluktan çıkmış, daha tecrübeli, akıllı ve mantıklı ve arkadaşlar böyle bir siz değerli izleyenlerim 12 günde olabilir. Siz değerli izleyenlerim bir adım sağlanacak. Ekim 12'de olabilir, 20'de olabilir. Bu kişiyle alakalı arkadaşlar net hissediyorum ki belki arkadaşlar böyle bir takılmayın ama bu konuyla bağlantılı çok yoğun bir enerji var. Geri dönme enerjisi var, mesaj, arada şey yapmak, küslüğü bitirme. Burada başkalarının aklıyla hareket ettiği için, zararda olduğu için de görmeye başlamış. Bu kişi tamamen böyle bir U dönüşü yapmaya başlamış. Bu U dönüşü de size dönüş. İnşallah da tez vakitte olsun siz değerli izleyenlerim. Bununla hanecek büyük bir sıkıntı atlatıyorsun. Hayırlı bir haberiniz var ve bu haberinizle bir mahkeme ile alakalı olduğunu görüyorum. İnşallah yeni bir sürpriz bir mahkeme. Bu kişinin beraati ayağa çıkmış. Yani bu kişi gelecek arkadaşlar. Böyle bir hafif böyle önlerden kel gibi yanlara doğru. Bu kişinin haneye gelişi, kutlama, sevinç, gözyaşı var olduğunda görüyorum inşallah. Stressiz zamanlardan geçiyorsunuz hanecek ve bazı meseleler bu hafta gündeminizi meşgul edebilir. Hane içerisinde oturup böyle bir konuşma yapabilirsiniz. Özellikle başka bir yere geçme durumu ya da böyle bir taşınma durumu, bulunduğunuz yerde kendinizi rahat hissetmiyorsunuz, huzursuz hissediyorsunuz. Kendinize göre plan ve program yapıyorsunuz ama yakın gördüğünüz bir kişi de daha görüyorum. Bu kişi kendisi arkadaşlar böyle kendisiyle bağlantılı olabilir ve bununla bağlantılı olarak bir kişiden destek isteyebilirsiniz. Bu kişinin gerçekten desteği hem maddi manevi olacak olduğunu görüyorum. Çünkü ciddi hane içerisinde büyüyen sorunlarınız var. Gündeminiz para ve burada gündeminiz tamamen yer değiştirme, taşınmak, almak ve satmak da olabilir. Ama bir desteğe ihtiyacınızın olduğunu ve bu destek de size çok iyi gelecek. Çünkü fikir alışverişi yapmak, onunla konuşmak size iyi gelecek. Bu bir erkek olduğunu görüyorum. Evli bir çift arkadaşlar. Onun desteğiyle bu süreci tamam bir şekilde atlatacaksın. Hatta diyeceksin ki korunuyorum, yani korunduğumu, birine ilk defa güvenebileceğimi hissediyorum da diyeceksin.
Ve burada sevdiğiniz bir kişiyle belirsizlikler var. Bu partnerin olabilir, iletişimin var ama belirsizlikler var. Ama siz aile kurmak, artık böyle bir düzen olsun istiyorsunuz. Yaşıtım evlendi, yaşıtımın çocuğu var. Burada sizin kafanıza da hükmetmeye çalışanlar var. Biraz böyle bir enerji modunuz düşüyor ama sizin önceliğiniz burada iş, maddi hedefleriniz var. Burada sevdiğiniz kişi de var ama belirsizliklerinden belki de sen daha çok önceliğini, kariyerini, parayla alakalı sorunlarına öncelik vermiş de olabilirsin. Borçlarına da öncelik vermiş olabilirsin. Siz aile kurmak istiyorsunuz, düzen de kurmak istiyorsunuz. Sevdiğiniz kişi biraz umursamaz tavrı sizi belki düşündürüyor. Ama sevmiyor mu, soğuk mu, neden bu şekilde istemiyor mu? Peki beni istemiyorsa neden her zaman erteleniyor? Neden biz bir araya gelip ileriye yönük planlar yapamıyoruz gibi böyle içini kemiren, kafanda soru işaretleri olan bir sorunun var. Ama sevdiğinle alakalı gerçekten ailesinde ciddi bir sorumluluk var. Onun tarafında bazı şeyler ağır gelmeye başlamış ama onun bu tavrı da sana sahte gibi gelmeye başlamış. Bir belirsizliğin böyle bir içerisindesin ama bu belirsizliğe son verecek. Çünkü partner, iletişimde olduğunuz partner ya da eşiniz de olabilir. Sabrınızın yolunun sonunda büyük bir sürprizle size müjdeleyecek olan hayırlı bir kapı görüyorum. İçinizi sıkmayın. Partneriniz önümüzdeki aylara doğru, yani ilişkinizde çok daha ileriye bir boyuta taşıyacak. Burada böyle bir yüzük takılabilir. Eğer ki evliysenizdir, aranızda bu tarz ters düz iletişimsizlikler vardır. Yine problem işle alakalı, parayla alakalı bilemiyorum. Ama yine bazı şeyler aranızdaki o soğukluk tamamen kalkacak ortadan. Ama dediğim gibi partner de zaten kendi tarafına ağırlığını koyacak. Üzerindeki yükünü hafifletecek ve sizin içinizdeki sıkıntıyı, sizin kaygınızı, endişenizi de çok iyi anlıyor. Partneriniz burada gerçekten sizin için hayırlı bir gelişmeye, burada sizin yüzünüzü güldürecek güzel bir adım olacak. Bu arkadaşlar Ekim Kasım olduğunu hissediyorum ki inşallah daha erken olur. Ama partnerin ağırlığı da seni çok etkiliyor. Onun yıldızı da çok düşük. Belki onun bazen bakın gözlerin içine bazı göz bebekleri büyüyor. Böyle bir kaşı gözü hal ve tavırları hal ve takı, tavırları sanki enerjisi sana soğuk. Bazen lafı sözü sana dokunaklı, ketum ve gizemli bir partner bu. Aslında seni seviyor, seni gerçekten istiyor. Burada enerji olarak iyisiniz ama partnerinin yıldızı düşük. Buna da belki de birbirinize bazı noktalarda anlayamıyor, tamamlayamıyorsunuz. İki lafın sonunu getiremiyorsunuz ama partner dediğim gibi sen sabrettiğin için hayırlı yollara girecek olduğunuzu görüyorum siz değerli izleyenim.
Bu hasretin ucunda bir kavuşma var, bir kavuşma var. Sen her ne kadar ihtimal vermesen de, mesafe olsa da burada bir kavuşma, burada tamamen istediğin şekilde ilişkin taçlanacak. Küssün eşinle belki ve gerçekten küssün. Belki de birbirinizle artık konuşamaz hale geldiniz. Soğuk bir enerji var. Dediğim gibi bu buzlar yavaş yavaş da eriyecek. Yine dediğim gibi bir taşınma ya da burada işi gereği bir mecburi taşınma da olabilir ama sizi farklı bir şehirde, farklı bir hayatta bekliyor olduğunu da görüyorum. Ve bir teklif alacaksınız. Küs olduğunuz bir kişiden bir barışma teklifi alacaksınız. Bu kişiyle aranızdaki o soğuk buzlar yavaş yavaş erimeye başlayacak. Seni biraz heyecanlandıracak. Aslında bu kişiyle uzun zamandır küssünüz. Hayırlı gelişmeler yaşanacak. Uzun süredir içine hapsolduğun bu döngüden de kurtulacaksın. Tamamen sıyrılacak olduğunu da görüyorum. Ve tepende bir talih kuşu var. Buraya kadar aldım, kabul ettim yazabilirsiniz arkadaşlar. Umutlarınız, beklentileriniz bir bir gerçekleşecek. Burada kısmetiniz kapıda fakat ama kısmetinizi gözetleyen bir kişi daha var. Bu kişiye karşı dikkatli olun. Bu kişi gerçekten yüzünü göstermiyor şu an ama kendisi iki yüzlü bir insan olduğunu görüyorum. Ama S ve E harfi, F harfi belki de bu kişinin kim olmasını, kim olduğunu bulmasına size yardımcı olabilir. Gözü göz değil. Hani kalbinizin ısınmadığı insanlardan uzak durun demiş Peygamber Efendimiz. Sizin de kalbiniz bu kişiye ısınamıyor. Bu kişi de sizin nasibinize, kısmetinize burada kapınıza kadar gelecek. Kısmetinizde gözü var, gözetleyen bir kişi, meraklı bir kişi. Bu kişiye karşı dikkatli olun. Hayırlı işlerinizle alakalı bilgiler vermeyin bence. Böyle de yapabilirsiniz. Size çok hayırlı bir el uzanacak ama bu eli geri çevirmeyin. Bu bir iş teklifi, ortak bir iş olabilir. Ya da parasal sıkışıklığın vardır, onunla alakalı olabilir. Ama bu kişinin elini tutun çünkü güzel işler yapacaksınız. Ve bu biraz kurt, böyle akıllı bir karakter. Bu gözlemleyen kişi var ya, sizin gıybetinizi de yapacak. Yani size biraz sıkıntı da verecek. İleriye gidemeyecek. Sen zaten yılanların çıyanların da kafasını ezeceksin. Aslında hareketli bir haftaya başlayacağız. Yani burada sen gerçekten üzülmüşsün. Artık böyle bir takım şeyleri hayatından çıkartmaya başlamışsın. Artık böyle peşinde olduğun işler, araştırdığın durumlar var. Bunlar da aydınlanacak. Kötü niyetli değilsin. Kalbinin ekmeğini yiyeceksin. Burada gerçekten sana yalan söyleyen, senin canını acıtan, seni gerçekten burada sırf menfaat uğruna iyi niyetini suistimal eden kişilere karşı da bir duruşun, asaletin olacak. Yani böyle bir duruş olacak arkadaşlar. Şöyle de bir durum var. Bu dönem biraz böyle tahrikli konuşmalar, bu dönem hayatınızla alakalı, işinizle alakalı, çalışıyorsanız alanınızla alakalı siz bir kişiyle bir tartışmaya girebilirsiniz. Bu kişi gerçekten çok kurnaz bir kadın, kadın enerjisi var ve bu kadına dikkat et. Çünkü burada hizmet vermeyen, burada gerçekten emek vermeyen bir kişi. Sen de emek veren bir kişisin. Buradaki emeğini, enerjini düşürmeye çalışabilir. Buna dikkat et. Burada bir L, bir de A, bir de T harfi var olduğunu da görüyorum. Siz değerli izleyenim. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Bugün kolektif ama kolektifin enerjisi gerçekten çok ağırdı. İnşallah bol bol şifalanma ayetleri okuyun siz değerli izleyenlerim. Büyük ihtimal böyle bir hava mevsimsel değişimlerden de olabilir ama benim hislerim, benim yorumum her zaman farklıdır. Ben diyorum ki yıldızınız çok düştü. Bu kulağınızda uğultu, başınızda, ensenizde bir ağrı, göz kapaklarınıza çöken böyle bir yanma hissi var ise, böyle yüreğiniz darlanıyor, çarpıntılarınız oluyorsa belki bu nazar ve yıldız düşüklüğünden hemen sirke ve gül suyuyla bir gusül abdesti al. Enerjini bir tazele, hem de böyle bir defne yaprağı, ada çayı yak. İnşallah her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beni destekleyin lütfen. Gerçekten çok az beğeniler ve destekler çok az. Bu durumda beni üzüyor açıkçası. Öpüyorum sizi siz değerli izleyenlerim ve bu yüzden böyle biraz demoralize oluyorum. Bir tane video gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.